Aslında bu kısım belki de Amazon'daki her satıcının mutlaka ama mutlaka bilmesi gereken en önemli kısım. Çok önemli alanlardan bir tanesi Amazon Store. O kadar değerli bir alan ki, o kadar sizi kurumsal gösteren, o kadar güzel bir kurumsal kimlik oluşturabileceğiniz ve müşterileri kendinize bağlayabileceğiniz. Lütfen arkadaşlar bu marka tescil sürecinizi artık halledin. Yani hala marka tescil yaptırmadan, hala brand registry olmadan satış yapmaya çalışan arkadaşlar, size söylüyorum. Bu kadar özelliği elinizin tersine nasıl itebilirsiniz ya? Bu iki alan arkadaşlar acayip bir iş yapıyor. Değerli arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuza hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz satıcı panelini incelemeye devam ediyoruz. En son Orders kısmında, yani Amazon'dan almış olduğumuz siparişlerle alakalı ve Amazon dışı siparişlerimizle alakalı olan kısmı incelemiştik. Bugün de Orders'ın kalan kısmını ve sonraki başlıklara bakıyor olacağız arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden hemen ekranımıza geçelim ve slide'dan devam edelim. Orders ikinci kısım arkadaşlar. Aslında bu kısım belki de Amazon'daki her satıcının mutlaka ama mutlaka bilmesi gereken en önemli kısım. Ama biz bunların hepsini neredeyse Campaign Manager'a daha geçmedik. Onun dışındakilerin tamamını geçmiş videolarımızda bulabileceğiniz çok detaylı bir şekilde videolarını çekmiştik. Belki de bu videodan sonra dönüp bunların tamamını izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ama ben yine şu an kısaca bir bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar Campaign Manager dediğimiz kısım tamamen Amazon'daki ve Amazon dışında verebileceğiniz reklamların tamamını yönetebildiğiniz bir alandır. Yani halk dilinde PPC olarak geçen alanı biz buradan yönetiyoruz. Sponsorlu reklamlarımızı, sponsorlu video reklamlarımızı, belirli kitlelere yönelik hem Amazon içerisinde hem de Amazon dışında verebileceğimiz reklamlarımızı Campaign Manager'da yönetiyoruz. Burayla alakalı daha detaylı videolarımız da yakın zamanda gelecek arkadaşlar. Measure Non Amazon Ads kısmı ise Amazon dışındaki sosyal medya kanallarındaki satışlarınızın trendini takip edebilmeniz için Amazon'un yeniliklerinden bir tanesi, yeni çıkan ürünlerinden bir tanesi. Biliyorsunuz bir de Brand Referral Bonus diye bir uygulama vardı. Bununla alakalı da daha önceki videolarımıza bakabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında satıcı paneline hemen geçmeden önce 4 serilik Veya 5 serilik, tam hatırlamıyorum. A Plus Content ile alakalı bir video çekmiştik. Devamı da gelecek. Biz A Plus Content'te farklı şeyler de anlatıyor olacağız. Zamanla böyle doğru bir şekilde, doğru bir kurgu ve kronolojik sırayla gitmeye çalışıyorum arkadaşlar. Yine Vine'ı biliyorsunuz. Amazon'un kendi seçmiş olduğu müşterilerine private label yapan ve marka tescil sürecini başlatan veya bitiren, bu markasını Amazon'a kaydettiren kişilerin sahip olduğu bir hak bu. Bu hakkınızı siz kullanarak maksimum 30 tane Amazon'un belirlediği müşterilerden yorum alabiliyorsunuz. Ücretsiz ürün vererek arkadaşlar. Deals kısmında ise müşterilerinize haftalık veya saatlik olarak Lightning Deal ve 7 Day Deal olarak indirimler açabildiğiniz bir alandı. Geçmiş videosu yine bunun da var. Kuponlarda yine her bir ürününüz için isterseniz yüzdelik, isterseniz sabit bir oranda müşterilere kupon sunabiliyorsunuz. Amerika'da hala kuponun inanılmaz derecede önemi vardır. Kuponlu bir listeyle kuponsuz bir liste arasında bile çok ciddi bir satış farkı vardır arkadaşlar. Lütfen listelerinizde kupon kullanmaya gayret edelim. Prime Exclusive Discount ise üzerine gerçekten kitap yazabileceğimiz, inanılmaz farklı stratejilerini bahsettiğimiz bir videomuz var. Lütfen dönüp bu videoyu izleyin. Prime Exclusive Discount aracılığıyla normal fiyatınıza ek olarak sadece Prime Member, yani Prime üyesi müşterilere ek indirimler sağlayabildiğiniz, minimum %10 oranında indirimler yapabildiğiniz bir alandı. Özellikle Buy Box savaşı veren satıcılar arasında Prime Exclusive Discount'un doğru bir şekilde uygulanması hiç buy box almadan bile satış yapmanıza harika etkiler sağlıyordu. Bunları anlattık. Hatta onlarca arkadaşımız bundan kaynaklı teşekkürlerini de ilettiler. Çünkü gerçekten buy box almadan uzun zamandır stoklarında olan ürünleri de erittiklerinden bahsettiler arkadaşlar. Son olarak da yine promotions, yani promosyonlar ve bunların da çeşitleriyle alakalı işte bir alana bir bedava veya işte bu ürünümüzü alana bu ürünümüzü %50 indirimli gibi veya sosyal medyada bir promosyon yapacaksanız bununla alakalı kodları üretebildiğimiz bir alandı. Bununla alakalı da geçmiş videomuz var arkadaşlar. Hemen bir sonraki slaytımıza geçelim. Çok önemli alanlardan bir tanesi Amazon Store. O kadar değerli bir alan ki, o kadar sizi kurumsal gösteren, o kadar güzel bir kurumsal kimlik oluşturabileceğiniz ve müşterileri kendinize bağlayabileceğiniz, yani müşterilerin aklında artık sizin markanızın oturtabileceğiniz bir alandan bahsediyorum. Sadece brand registry özelliğini almış olan satıcıların kullanabileceği bir alandan bahsediyorum. Yani Amerika'da veya mesela hedef pazarımızı Amerika olarak düşünelim yine. Amerika'da marka tescil sürecini başlatmış veya bitirmiş veya dünyada herhangi bir noktada marka tescil sürecinizi tamamladıysanız, bunu Amazon'a bildirdiyseniz ve brand registry özelliğini aldıysanız işte o zaman kullanabileceğiniz bir alan. Bir web sitesi düşünün ki hiçbir yazılım bilgisi bilmeden Amazon'un tamamen sizi yönlendirdiği bir şekilde kategoriler yapabildiğiniz, videolar koyabildiğiniz, bir defa tıklandığı zaman ürününüze gönderebildiğiniz, birden fazla farklı ürünlerinizi tek bir alanda bir web sitesi mantığında sunabildiğiniz, Amazon içerisinde size ait olan özel bir sayfadan bahsediyorum arkadaşlar. Amazon Store gerçekten çok ama çok önemli. Lütfen arkadaşlar bu marka tescil sürecinizi artık halledin. Yani hala marka tescili yaptırmadan, hala brand registry olmadan satış yapmaya çalışan arkadaşlar, size söylüyorum. Bu kadar özelliği elinizin tersine nasıl itebilirsiniz ya? Ya bu kadar ciddiye alınması gereken bir konuda lütfen arkadaşlar daha fazla beklemeyin. Şu Amazon Store için bile bunu yapmanız gerekiyor. Çünkü siz Amazon Store açtığınızda, yani Amazon'da kendinize bir web sitesi tarzında bir sayfa hazırladığınızda listelerinizin altında hemen ekranımda görebileceğiniz gibi, bakın şu an biraz da komik olması için bir Türk ürünü seçtim. Bakın hemen şurada Duru Store'a girdiğinizde bakın bu Duru firmasına ait bir store arkadaşlar. Amazon Store dediğimiz olay bu. Ne kadar profesyonel hazırlanmış. Özellikle bunu seçtim ki bir Türk firması düşünün, harika derecede iyi bir store hazırlamış ve bunu yapmak için sizin de şimdi göstereceğim herhangi bir yazılım bilgisine ihtiyacınız yok. Amazon tamamen sizi yönlendiriyor arkadaşlar. Yine üst tarafa farklı farklı ürünlerinizi koyabileceğiniz, farklı farklı sayfalar oluşturabileceğiniz bir alan burası arkadaşlar. Yine bakın burada herhangi bir noktada ürünlerinizi burada gösterebiliyorsunuz. Bir tıkla ürünlerinizin listingine müşteriyi yönlendirebiliyorsunuz. Yine hemen geri dönelim. Şuradan küçücük bir quick look'la ürünün ön izlemesini yaptırıp hemen müşterinin kartına, sepetine ürünü ekletip hemen satın almasını sağlayabiliyorsunuz. Ama en önemli özelliklerinden bir tanesi de hemen arkadaşlar şundan bahsedeyim size. Tek bir ürününüz değil. Mesela 3, 4, 5 farklı ürününüzün olduğunu düşünün. Bunların hepsini store'unuzda bir arada gösterebiliyorsunuz. Ve örnek veriyorum, sizin sadece bir ürününüze girip aa bunun bir store'una bakayım diyen bir müşteriye hiç alakası olmayan farklı ürünlerinizi de gösterip müşteri o ürünleri de satabilme imkanınız doğuyor. Bu kadar önemli bir konu arkadaşlar. Yine şunu kesinlikle unutmayın. Amazon'da store yaptığınızda Store'unuzu kaç kişinin günlük takip ettiğini, kaç kişinin girdiğini, sizi kaç kişinin abone olduğunu, sizin listenize baktığını, bunun ne kadarının satışa döndüğünü hepsini görebiliyorsunuz. Bu kadar değerli. Yine son olarak store ile alakalı bakın en sonunda post diye bir kısım var, gördünüz mü? Bu kısım neredeyse hiç kimse tarafından anlatılmaz. Bu kısım çok değerli bir kısımdır. Bakın bir Instagram mantığını görüyorsunuz değil mi? Campaign Manager içerisinden. Bakın bunu Amazon Store'un içerisinden yapmıyoruz normalde. Ama Amazon Store'da da Amazon bunu entegre etti. Aslında post farklı bir uygulama ama ben şu an onu da anlatıyorum size bonus olarak. Belki videomuzun başlığında hiç post kesmeyecek ama bu videoya kadar sabredip satıcı panelini tanımak için ekstra vakit harcayan arkadaşlar bu bonus size gelsin. Yine Amazon'da marka tescilinizi yaptırdıysanız ve brand registry özelliğiniz varsa aynen Instagram'daki gibi Amazon'a bu şekilde postlar atabiliyorsunuz. Ve müşteriler başka listelerde gezerken en altta sizin postlarınızı görebiliyor. Ve bu postlarınızı takip edebiliyor. Bu postlarınız aracılığıyla sizin store'unuza ulaşabiliyor. Ve bu postlarla arkadaşlar ne kadarlık bir impression alabildiğinizi görebiliyorsunuz. En güzel özelliklerinden birisi de Instagram'daki gibi her bir post atmak istediğinizde girip tek tek post atmak zorunda değilsiniz. İsterseniz önümüzdeki 30 günlük postlarınızın, resimlerinizin ve yazılarınızın, ürünlerin hepsini önden hazırlayıp şu tarihte bunu yayınla diyebiliyorsunuz. Efsane bir özelliktir. Satışlarınıza inanılmaz etki sağlayacak bir özelliktir. Bunu Campaign Manager'ın içerisine girdiğinizde, yani benim kampanyalarımı yönet alanına girdiğinizde post kısmını görüyor olacaksınız. Oradan yapabiliyorsunuz. Bayağı bir önemli konu arkadaşlar. Amazon Store'da bitirdikten sonra son olarak bu Growth kısmına da bahsetmek istiyorum hızlı bir şekilde bugünkü videomuzda arkadaşlar. Growth kısmı daha çok Amazon'un sizin ticaretinizi geliştirebilmeniz için mutlaka bilmenizi istediği veya işte ya eksikliklerinizi şu firmalarla tamamlayabilirsiniz gibi farklı farklı önerileri ve alternatifleri sunduğu bir alandır arkadaşlar. Growth Opportunities'te işinizi daha iyi ve sağlam adımlarla ilerletebilmeniz için Amazon tarafından size yapılan önerileri görebiliyorsunuz. Explore Programs'ta hemen ikinci sıradaki Explore Programs'ta Fulfillment ile alakalı fiyatlamayla, markayla, satış trafiğinizle, dönüşüm oranınızla veya B2B müşterilerinizle alakalı Amazon içerisinde uygulayabileceğiniz uygulamalar, yani özellikleri ve yine bununla alakalı yapabileceğiniz, yapmanızın iyi olduğunu düşündüğüm Amazon'un size önerdiği şeyleri görebiliyorsunuz. Custom Program yine birçok müşteri tarafından da bize geliyor. Özellikle Etsy müşterileri tarafından geliyor. Benim handmade kişiselleştirebilir bir ürünüm var. Bunu Amazon'da nasıl listeleyebilirim? İşte Custom Program kısmına tıklayarak yapabiliyorsunuz. Buraya girip başvuru yapıyorsunuz. Sonrasında da burada müşterilere Aynen Etsy'deki gibi kişiselleştirebilir ürünler satabiliyorsunuz arkadaşlar. Marketplace Product Guidance kısmında ise Amazon'un önerilerini yine görebildiğimiz, hangi ürünlerin globalde daha fazla talep gördüğü veya görebileceği, hangi yeni ürün gruplarına girebileceğinizi ve kategori bazlı en çok talep gören ürünlerle alakalı çok fazla detaya erişebildiğiniz bir alandır. Bu alan Amazon'un son zamanda çok geliştirdiği, yakın zamanda Amerika seyahatimizde de Amazon'un etkinliğine katılmıştık biliyorsunuz Seattle'da. Orada da Amazon tarafından tekrardan dinlediğim bir alan. Aynen biraz sonra ineceğimiz Product Opportunity Explorer alanıyla birlikte. Bu iki alan arkadaşlar acayip bir iş yapıyor. Çok güzel geliştiriyorlar ve birkaç ay sonra bunun güncel versiyonları da eklenecek satıcı panellerinize. Hatta bu programın ön kullanıcılarından birisi olacağız biz de. Bu kişilerin arasında olacağız. Gerçekten inanılmaz analizler yapabildiğiniz alanlar arkadaşlar buralar. Amazon sizi çok güzel yönlendiriyor. Benim yorumum şu: Helium 10 gibi programları artık kullanmaya gerek kalmayacak. O yüzden bekleyin. Bunlarla alakalı çok güzel videolar çekiyor olacağız. Lending kısmında ise arkadaşlar Amazon biliyorsunuz kredi verir. Daha önce hiç duydunuz mu bilmiyorum. Amazon ve diğer kredi firmaları sizlere satış hızınıza, satış hacminize ve Amazon'da yürüttüğünüz ticaretinizle alakalı farklı kredi önerilerinde bulunuyor. Siz de krediye hak kazandığınızda kendi satıcı panelinizde ana ekranınız üzerinde görüyor olacaksınız. Türkiye ile kıyasladığımızda maalesef çok daha düşük faiz oranlarıyla harika kredi imkanları size sunabiliyorlar. Özellikle Amazon size bir kredi sunduğunda tuşa basmanız yeterli. Para anında hesabınıza geçiyor arkadaşlar. Yine Product Opportunity Explorer kısmı da herhangi bir ürün grubu veya kategorilerde Amazon'da en çok talep gören, en çok aranan, bak burası çok önemli, en çok aranan yani search volümünü ortaya çıkaran, yine ortalama satış fiyatları, rekabet gibi yeni ürün gruplarını Amazon'un sizle paylaştığı bir alan ve bu alan çok daha fazla gelişiyor. Fark ettiyseniz Helium 10'deki Black Box Cerebro karışımı böyle çok güzel ve iki tane farklı noktayı bir araya getiren bir uygulamaya doğru dönüyor. Harika işler çıkacak buradan. Bunlarla alakalı çok detaylı videolar çekeceğiz arkadaşlar. Growth'u da bu şekilde bitiriyor olduk. Bugün arkadaşlar sırasıyla orders'larımıza, sonrasında store kısmına, Amazon Store'un içerisinde bonus olarak post kısmını anlattık. En sonda growth kısmını anlatarak bugünkü videomuzun da sonuna geliyoruz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar son bir hatırlatma yapacağım. Lütfen videolarımızı beğenmeyi, videolarımıza yorum yapmayı, videolarımızı sevdiklerinizle arkadaşlarınıza paylaşmayı, Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizlerin destekleri bizim için çok değerli. Sizler bizi destekledikçe biz daha fazla azmedip daha fazla video çekmek için çabalıyoruz. Bizden bunu lütfen esirgemeyin. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda satıcı panelini işlemeye devam ediyor olacağız. Görüşmek dileğiyle.